Evet arkadaşlar, bugün setlerin ne kadar güçlü olduklarına bakıyoruz. Şu an ilk öncelikle netherite set, ay, deri sette başlayalım. Bunu giy. Ama herhalde olmayacak. Çünkü deri set çok kötü. Başlayalım. Ne yazık ki öldük. Deri set olmadı. Bir de demir seti deneyelim. Demir set belki olabilir. Bunda da öldük. Demir set de işe yaramadı. Altın sete bakalım bir de. Bunda da öldük. Evet, öldük. Altın set de olmadı. Elmas seti deniyoruz arkadaşlar. Ben şuna bak. Şunları da giyelim. Deniyoruz. Bu belki kurtarabilir. Bu da kurtarmazsa oha. Elmas set bile dayanmadı bu arada. Şimdi nedir set? Kurtarır çünkü ucu ucuna elmas set. Bu büyük ihtimalle kurtardı. Netherite set de kurtaramadı. Bir dakika. Diğerini atlamıştık. Bunda da atlayalım. Diğerini atlamıştık çünkü. Hatta hepsini bir de atlarken deneyelim. Evet. Netherite set kazandı. Netherite set kazandı. Şimdi baştan bir kez daha ölelim. Sonra Netherite'dan geriye doğru gidelim. Bu sefer elmas şeyleri giyelim. Canı gitmiş olabilir ama zaten hepsi aynı. Hepsini atlayarak. Elmas set aldı aldı aldı. Çıktık. Çıktık sayalım. Allah'ta çıktım. Öldüm. Şimdi demir set. Yok bir dakika, altın set.
Zıplayarak başlayalım. Büyük ihtimalle dayanmaz. Evet, dayanmadı. Zıpladığınız halde dayanmaz. Sonra deri hemen demir setteyiz. Bunda da zıplayarak kurtarabilir diyecektim de hayır, kurtaramadı. Ne yazık ki. Deri set yine kurtarmayacak ama yine de deneyelim. Göğsümüzü giyelim. Zaten bildiğiniz gibi kurtaramadı. O zaman bu videoda hangi setlerin nasıl olduğunu, yani dayanıklılığının ne kadar olduğunu öğrendik. Bir dahaki videolar için like atmayı unutmayın. Bu seri, bu setle ilgili ya da böyle kılıçla ilgili, böyle yani güçleriyle ilgili, dayanıklarla ilgili videoların gelmesini istiyorsanız bu videoya 10 like gelmesi lazım. Hadi görüşmek üzere, hoşçakalın, bay bay.